Hepinize merhaba arkadaşlar.
Söyle tabii ki.
Bugün fen çalışacağız, sonra 100 alacağız, sonra bana like atacaksınız. Arkadaşlar şimdi ağırlık nedir onu öğreneceğiz. Şimdi ağırlık bir cisme etki yer çekimi kuvvetine denir. Şimdi yeryüzünde diyelim 60 kilogram kütleli bir cismin karşılığı eşittir 10 Newton. Ama ayda değişir zaten, ayla ilgili diyeyim hemen yanlışı doğru çevirme.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Ağırlık birimi Newton'dur. Bulunduğu yere göre değişir. Uzayda yer çekimi olmadığı için ağırlık yoktur. Şimdi diyelim dağda bir taş düşünün, en üstte ağırlık en azdır ama dünyanın çekirdeğine yaklaştıkça ağırlık artar.
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın.
Kütle ile ağırlık orantılıdır. Kütle arttıkça ağırlık artar, bu kadar. Kütle değişmeyen madde miktarına denir. Kütle her yerde aynıdır, yani sen ha sen nenenin evinde aynı, ayda da aynı.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım. Müşteri duble patates tava istiyor.
A few moments later.
Kütle ile ağırlık farkı. Kütle madde miktarı akı, ağırlık ise maddeye etki yer çekimidir. Kütle eşit kolu terazi ile ölçülür, ağırlık dinamometre ile ölçülür. Kütle her yerde aynı ama ağırlık bulunduğu yerde değişir. Kütle M küçük simgesi ile gösterilir, ağırlık G büyük simgesi ile gösterilir. Kütlenin birimi kg ile gösterilir, ağırlığın birimi Newton'dur. Diyelim bir cisim kütlesi uzayda aynı ama ağırlık sıfırdır. Bu kadar, ben de yoruldum.